Evet arkadaşlar, bugün yaratıcılıkta dünyanın en uzun Minecraft'ta trenini yapacağız. İlk önce tamam. Şuradan hemen eşyalarımızı alalım. Hem eğleneceğiz. Eğlenceli olacak. Hem de hızlı. Yani aklımda öyle bir şey var. Çok çok kavşaklı bir şey yapacağım. Şuradan şöyle başlayalım. Sonra şöyle böyle şöyle olsun. Yanımda Feyza yok. Feyza'dan kaçtım. Şöyle. Şöyle böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Ardından havalanıyoruz. Böyle. Sonra buradan havalanıyoruz. Böyle böyle. Şöyle. Şöyle gidiyor. Ha, dur, yanlış yaptım. Arkadan çizgi film sesi geliyor. Şöyle böyle hemen yaptım. Sonra buradan böyle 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 böyle. Dur dur. Fotoğrafını yanlış yaptım. Şöyle şöyle. Şöyle. Bu taraflara lambalar koyacağım. Şöyle. Dur. Ben şöyle hemen şöyle yayları böyle yapıyorum. Böyle böyle de yaptım. Ha dur, öyle olmuyor. Yanlış yaptım ben. Bir dakika.
Ha, yine olmadı. Bir bakak. Deneyek. Ha tamam, gidiyor gidiyor. Okey. Şöyle. Olur. Şu taraflarda hızlansın. Bayağı. Şöyle. Okey. Oldu. Yok yok lan. Heh. Bekle ya. Mecbur böyle yapacağım. Yine aynı şeyi yapacağım. Bir deneyelim. Aynı bak olmuyor. Dur ya, kır şunları. Öyle olacak ya. Şöyle şunları böyle yapacağım. Sonra buna verip buradan. Olmadı. Sinirlendim. Hı, tamam oldu.
Ya bir sefer de böyle olmuyor. Yaptım lan. <laughs> Tamam, buradan böyle gidiyorsun. Şuradan bir hızlanma. Buradan git git git. Hızlan hızlan. Buradan şöyle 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 şöyle. Şunu böyle böyle git. Tekrardan biraz daha yüksel. Ardından böyle böyle ol. Şimdi baba baba. Mükemmel bir şey yapacağım. Sak sak. Çok hızlı inecekler. Sağ sağ. Bu video kısa sürecek. Buradan böyle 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 aşağı iniyor yavaş yavaş. Böyle böyle derken böyle hemen hızlanıyor, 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 hızlanıyor. Anneannem seslendi. Böyle yükseliyor. Hafifçe yükseldi, yükseldi. Sağ. Çak. Mark. Ben buradayım.
Sonra şöyle. Burası bayağı hızlı olacak. Deneyeceğim hatta ben. Şimdi buranın da din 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 derken bir anda şöyle bir hızlanıyor. Aa, şöyle derken yükseliyorum burada tekrardan. Yok lan. Aynen bak yükseliyorum. Şöyle iyice bir aşağı inince sağ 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 sağ. Yüksel. Dur. Tamam. Ben bir akşam sabah yapıp geliyorum. Evet, sabah yapıp geldim. Hemen buradan da şöyle normal yaylarımızı koyacağım. Biraz şöyle adamların içi gönüllensin. Böyle böyle kavşaklı yapacağım. Sonra şurada bir şey olacak. Buraya gittim. Böyle gittim. Buradan geri böyle, geri böyle yapacağım. Sonra da şöyle hemen yükselmeye başladım. Şimdi hızlıca. Şöyle normal giderim. Git git git. Git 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 git. Aynen bak böyle olsun diye. Şöyle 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 git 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 git. Hop hop hop. Hop hop. Sonra geri böyle, geri böyle. Böyle. Böyle böyle. Daha hızlandıktan sonra şöyle bir dönüş yapacağım. Tamam, buradan devam edelim. Buradayım anneanne.
Buradayım.
Nasıl? Yayın başına. Ne oynuyorsun? Kız ya.
Yok. Videodayım şu anda.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Oho, başlayalı 12 dakika oldu. Feyza sen ne diyorsun? Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim burada oldum. Bilmiyordum.
Ya saklandım ben senden. Ben senden yani saklandım.
Arkadaşlar.
İsmet.
İşte eğer oyunda abone olun.
Evet, like atın bir de. Eğer like atarsanız bunun Minecraft videoları geri gelecek. Tren yolu yapıyorum şu an. Çok hızlı. Aşağı iniyoruz. Hazır mısın? Ama yine hızlı. Saat saat tak tak mak tak. Dın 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 dın.
Arkadaşlar 3 abone olunca benim işimi göstereceğiz.
Evet.
Lütfen 3 abone çok yakın çünkü 3 abone için
50 abone daha lazım.
50 abone daha lazım arkadaşlar. Lütfen. Bir şey abone olun.
Evet, aferin.
Işat birazcık. Birazcık daha ışat. Şurada da ışat.
Ana lan dönemiyorum. Ben. Hop tamam.
Şuradan ışat. Işat. Işat sana.
Burada da dönemiyorum.
Işat.
Dur. Lan! Burayı da mı şundan koyacağım? Ya istediğim gibi olmadı ya. Neyse. O kavşak hızlı geçeceğiz. Bam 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 bam. Bam bam bam.
Bitti.
Ba ba ba. Görüyor musun Feyza?
Şimdi arkadaşlar deniyoruz.
Dur dur. Hayır, daha bitmedi. Daha bitmedi.
Ya niye dayanamıyoruz?
Az kaldı az. Bekle. Biraz şöyle işlerini rahatlasın şimdi. Adamların. Şöyle şöyle gitsin, git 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 git.
Bir tane de ısandırma yapsana.
Ha, bak şöyle hala düz git düz git.
Buraya bu git git.
Ve tabuk.
Buraya git. Git git.
İnsandığıma.
Lan. Hızlan hızlan. Birkaç da gitsin.
İnsandıysa.
Dursun. Bak buraya
Allah.
bak. Tamam.
Arkadaşlar bismillah diye başlıyor. Hadi bismillah başlasın. Bir bakalım.
Dur, bineceğiz. Bineceğiz.
Bir, bir, yok, bir başladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bir bir bir.
Başladı. Başladı, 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 başladı. Oo, çok iyi.
Sekiz, küçük insanlık. Aa,
Oo, çok hızlı.
ay, hızlı.
Hızlı değildi. Hızlı olsun diye yaptım da öyle.
Oh.
Dön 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 dön.
Şimdi çok hızlı olacağız.
Başım döndü, başım döndü.
Aa!
<laughs> Başım döndü.
Aa!
Hop hop.
Aa!
Ya çok sıkıcıydı. Değil mi?
Ay çok güzeldi.
Dur şöyle biraz daha uzatacağım. Hiç de hızlı değildi.
Çok hızlı yapacaksın önce.
O yüzden çok hızlı yapacağım aynen. Bak böyle.
Sen hep ısındığıma koy bence. Değil mi?
Aynı bak öyle yapacağım.
Bütün yolu sandığıma koy. Ondan sonrası 10 tane yavaşlığıma koy. Ya, 3'te yapmışsın değil mi?
Aynen.
Değil arkadaşlar.
Çok yüksekten yapacağım. Çok yüksekten uçuracağım bak.
Evet.
İyice uçuracağım ama bak. Çok yüksek bak.
Çok hızlı. 100 tane ısı koyuyorsun, 10 tane de yavaş koyuyorsun. Tamam mı?
Tamam. Tamam gel bırak.
Arkadaşlar ben bunu yiyeyim mi?
Yemeyin. Beni yiyecek arkadaşlar.
Yusuf bunu oyunda ismini yiyeceğim.
Şaka lan, şaka yapıyor. Şaka. Arkadaşlar 100 abone yapın bizi lütfen.
Çünkü ben yiyeceğim arkadaşlar bunu. Lütfen Yusuf bunu yapın. Lütfen yiyeyim.
Şurada şöyle böyle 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 bayağı yüksek yaptım ha. Vah. Buradan çok korkarlar.
Feyza gider misin? Feyza gider misin? Feyza zırlıyor.
Ay geç. Şimdi döveyim mi?
Tınının.
Arkadaşlar bu döveyim mi?
Tınının.
Döveyim mi?
Ay kemiğimi kıracaksın hayvan. <laughs>
Sensin hayvan.
Allah Allah. Baba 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 baba. Oradan da öyle bir dönüş yapak da neyse.
İnsanıma koyacaktı. Bolluk mısın? Bolluk musun?
Bak bayağı ilerledik, tamam mı? Şimdi buradan biraz şöyle yavaşlayak yavaşlayak. Yavaşlayak.
Yavaş ya. Yavaş ya.
Derken.
Çok hırslı bir inek. Aşağı çok hırslı.
Aynen bak. Aynen aferin. Çok hızlı söyle.
Arkadaşlar bunu bilerseniz korkarsınız var ya.
Çok korkarsınız.
Arkadaşlar işte bunu orada işte orada döveyim ben yiyeyim.
<laughs> Daha 57 aboneyiz. Sen kanal açsan o kadar abone toplayamazsın.
Arkadaşlar 50, 55, 60, 60, 5, 5, 90,
20 dakika oldu ya.
Kendimi öldüreceğim.
Tövbe estağfurullah Feyza, ne diyorsun?
Evet.
Feyza bırak beni, bırak.
Evet arkadaşlar.
Ben bir sabah yapıp geleceğim arkadaşlar birazdan. Ama şu yolu tamamlayacağım. Feyza iner misin lütfen? Gider misin?
Arkadaşlar ne arkadaşlar niye?
Tamam. Bak like attılar. Görüyor musun?
Evet. Oh.
Bak like düşüyor, like. Bence like atmışlardır. Hadi.
Arkadaşlar ya kadın da öldürmemiş beni.
Like atıyorlar, like like attılar. Attılar like.
Atın arkadaşlar atın. Attı ya sonunda.
Aa, ısırırım seni. Aa.
Arkadaşlar. Yiyecek mi?
Beni ölüyor bu çocuk arkadaşlar.
Ay. Ay. Gitti işte. Arkadaşlar. Bir dakika. Bitti uzuyoruz. Arkadaşlar günaydın.
Geldik.
Günaydın. İsmet uyandı. Kalk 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 kalk.
Ya oğlum dur ya.
Uyuyor arkadaşlar ya İsmet.
Yapı yapıyor.
Kalk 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 kalk. Kaç tane kalktık. Baba.
Burada böyle bir rahatlasınlar.
Pencere yapmasın.
Şimdi şöyle bir gitsinler, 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 gitsinler. Bak.
Koyuna çarpsınlar.
Şimdi koyun gitti. Bak. Böyle.
Bakayım, gel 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 koyuncuk.
Ana lan git.
<laughs>
Efendim. Bir dakika. Evet. Tamam, çiğnemiyor.
Çiğneyeceğiz anneanne.
Böyle işte böyle yapıyorlar.
Bak anne ya, bana güzel.
Çok güzel ağaçlar var.
Anne bak ayağımda.
Hayır anne. Oradan uzandıktan sonra ya git koyun ya bak git canım. Seni yayrarım bak. Yayla yaparım seni. Yok anne.
İsmet, ben buldum, gel.
Yo, niye geliyorum? Buraya gel.
Arkadaşlar bulgu oldu. Onlardan değil.
Evet.
Gel.
Baya bak şimdi hızlandıracağım.
Arkadaşlar şimdi ayağa kalkması için abone olun.
Allah! Beni öldürüyorsun, dur ya.
Abone olacağım, abone olun. Bak daha düşüyor.
Tamam.
Kalk hadi.
Şunu da şuraya koyak. Daha bitmedi bu arada Feyza.
Tamam, bitmedi. Hadi kalk.
Hayır.
Sen otur ya.
Aa!
Arkadaşlar abone olun. İsmet oturdu çünkü. <laughs> Oldu. Arkadaşlar şimdi yaptığım şeyin hepsini kırmış koyacağız. Beyaz koyacağız. Yiyeceğim ben bunu.
Evet, hep öyle olacak burası. Adamlar ölecek.
Ölmeyecek. Ağlayacak. Altına kaçacak.
Düzgün durar mısın lütfen?
Öcü.
Telif yiyeceğiz, düzgün durar mısın?
Kimse bilmesin.
Dedim girmiş.
Arkadaşlar hiçbir şey yok. Bitti.
Ya gavurundur bize, gavur götür.
Arkadaşlar ben bir yere gidip geliyorum. Bu çorba çok güzel arkadaşlar. Çok
Ama ne
Sus. Hay, arkadaşlar ben kurtulduk.
Oh. Ben değil.
Beyaz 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 beyaz.
Dedem bir neyden bahsediyor biliyor musun? Ben biliyor musun? Ben biliyor muyum? Dedem biliyor mu? Neden o zaman dedem söylüyor?
Bilmiyorum.
Evet, çok hızlı oluyor.
Arkadaşlar şimdi deniyoruz.
Evet bitti. Aa, dur dur dur, bitmedi.
Denemek için
Yaptık orayı, yaptık orayı, tamam. Hazırız, bitti sanırım ya. Bakayım. Aynen bak bitmiş. Çok hızlı olacak.
Hadi deneyek. Nerede? Burada mı?
Şöyle hazır mısın Feza?
Evet hazırım.
Allah ya bismillah. Başladı. Burası şimdi bunlar normal sanacaklar. Sonra bir hızlanacağız. Bak bak bak.
Bir yak ya. Bir yak kendi için.
Şöyle öne alak.
Ya.
Dur hayır ben şey yapmıyorum. Kendisi gidiyor. Ben ekranı şey yapıyorum. Hop, hop.
Yapma ilk defa. Bir yak. Ay arkadaşlar. Bir yak. Ya bir yak. <laughs>
Çekil. Çekil.
Çok güzel arkadaşlar.
Baba baba. Şimdi bekle. Geliyor.
Arkadaşlar çok güzel.
Bomba geldi. Oo.
Gerçekten çok hızlı arkadaşlar.
Hızlıydı evet.
Şimdi korkmuş korkutuyor.
Oo. Lan hayır.
Arkaya gidiyor.
<laughs> Geri gidiyoruz.
<laughs> Abi niye korktun sen?
Ne bileyim geri çekmez diye düşündüm. Allah. Bekle.
Arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
İzzet korkuyor.
Atla. Tamam gitti. Dur şöyle.
Evet bunu kır.
Gelsin buraya. Nerede kaldı lan? Ha orada kalmış. <laughs> Neyse.
Ay bu yakın İsmet.
Bak dur şurada şöyle bir fotoğraf çekelim.
Ben
Arkadaşlar tavsiye ediyorum.
böyle bir fotoğraf çektik. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve bay bay.
5 like sonra görüşürüz.